İnşallah bu projelerimizle milletimizden yetki aldığımız gün ülkemizi bir yıl içerisinde normalleştireceğiz. Bir dönem içinde de hedef koyduğumuz öncelikle milli gelirin iki katına çıkarılması noktasında o hedefimizi hayata geçireceğiz. Vatandaşlarımız şundan emin olsun. Elbette ekonomide müthiş bir tahribat var. Şu anda Türkiye yönetilemiyor. Ucube sistemin yönetim beceriksizliğinin faturasını şu anda vatandaşlarımız yoksulluk ve açlıkla yüz yüze kalarak ödüyor. Elbette sırçalı köşklerde, saraylarda oturanlar halkımızın ızdırabından bir haber hale gelmişlerdir. Çünkü açız diyen vatandaşa, ekmeğimiz yok diyen vatandaşa nankör diyen bir anlayış var. Fakirliği savunan, fakirliğe şükredin, şükretmeyenlere şükürsüz diyen bir yönetim anlayışı var. Artık bu yönetim anlayışı ile Türkiye bir yere varamaz, varamıyor. Bugün enflasyon kontrolden çıkmış, işsizlik kontrolden çıkmış, hayat pahalılığı durdurulamaz bir noktaya gelmiş. Vatandaşlarımız önünü göremez hale gelmiş. Ticaret erbabı önünü göremiyor, çiftçi önünü göremiyor. Yani işveren önünü göremiyor. Öyle bir karmaşa yaşıyoruz ki bugünden yarına her şey artıyor. Bu kontrolsüz gidiş adeta freni patlamış bir kamyon gibi Türkiye savruluyor.
Biz düşünmezdik. Şu an düşünüyoruz. Yeni olan arkadaşlardan buradan bir iki tane eşarp alır mısınız desem beni kırmazsınız. Bu çorbada sizin de bir tuzunuz olsun.
Tabii memnuniyetle inşallah. Bak burada hanımefendiler var.
Genç güzel bayanlara, hanımefendilere iki tane, bir tane, iki tane alalım.
Onlara gel, başkanım ver de isterseniz. Gelsinler onlar beğendiklerini Tabii tabii.
Biz de gerekeni sandıkta yapalım.
Hanımlar orada geziyorlar onlar.
Derken insan az çok şimdi gıdasını alıp gidiyor. Başka bir şey yok. Sadece gıdaya çalışıyorlar, gitmiyor. Gıdayı döndürmeye çalışıyorum. Bir de şimdi kesinlikle hiç normal değil yani. Göreceksiniz zaten şimdi gelince.
Şimdi sattığınız aynı fiyata alamıyorsunuz.
Bak şunu söyleyeyim ben size. Şunu 6 ay önce 3 tanesini 10 liraya satıyordum. Daha fazla kar ediyordum. Şimdi tanesini 7,5 liraya satıyorum. Kesinlikle. Konya Kütahya'ya gidip geliyorum. 2,5 lira para yapıyorum. Bir de pazarları gezdiriyorum. Yani hiç normal değil ama bilmiyorum nereye kadar götürecek. İnşallah en kısa sürede çözülür. Ben
Sağ ol.
Abi vekilim iyi misiniz?
Selamünaleyküm. İyi, sizi gördük daha iyi oldu.
Nasılsınız?
Diyorlar ki bu yumurta fiyatları ne olacak?
Yumurta fiyatları 60 lira 70 lira olacak.
Eyvah deme abi ya.
Üretim kalmadı ki.
Üretim mi kalmadı?
Ben üreticiyim bak. Ben üreticiyim.
Üreticisin değil mi? Üretim kalmadı diyor.
5000 hayvanlar, hayvan olmazdı. 1000 tavuğa düşürdüm. Daha da düşüreceğim, bitireceğim yani.
Bitireceğim diyor.
Abi yem 450 lira işten çıkmıyor. Bitirdiler yani.
Ya abi ne olacak böyle ya? Ne olacak? Tarım biterse, üretim biterse ne yapacağız ya?
Vallahi işte bilmiyorum artık.
El birliğiyle bu gidişe dur diyeceğiz.
Affedersin.
İnşallah, inşallah.
Değiştireceğiz.
Ağaç kökü mü kemireceğiz Allah aşkına ya?
Hep beraber değiştireceğiz yani.
İnşallah.
He? Değil mi? Bize ağaç kökü mü kemirttirecekler bunlar ya?
İnşallah. Aynen öyle yapacaklar herhalde.
He?
Öyle gidiyor yani herhalde.
Öyle mi gidiyor? İnşallah düzelteceğiz el birliğiyle.
İnşallah. İnşallah vekilim inşallah.
Hadi bakalım.
Hadi.
İyi bayram.
Ama istifa ettim, ayrıldım. Koptum yani daha doğrusu.
Hayırlı pazarlar.
Onun için çok çok bak. Kılı kırk yarım bir şey demek istiyorum ben.
Aynen öyle. Biliyorum.
Ha, ha.
Tamam. En mutlusu benim dedi.
Abi ya baba gönderiyor, biz yiyoruz nasıl olsa. Öyle ya.
O baba bize de yollar.
Oralarda gezmenize gerek yok yani.
O baba da bize yollamıyor ya.
Sıradan bura var ya, hep baba baba diye taparlar. Hiç gezmenize gerek yok.
Gerek yok mu? Baba yolluyor, yiyoruz diyor.
Teşekkür ederim. Baba yolluyor, yiyor millet. Onun için sıkıntı yok.
O baba bize de, babaya selam söyle de bize de yollasın.
Oldu, sağ olun inşallah. İnşallah. Teşekkür.